Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün İzmir'den bildiriyorum, dışarıda sağanak yağış var. Ortalığı adeta e, yağmurlar götürüyor diyeyim. O kelimeyi söylemeyeyim, YouTube sansürü uygulamasın bize ama kuvvetli bir yağış var, onu söyleyebilirim. Acaba dedim içeride mi video çeksem ama çok karanlık gözüküyordu. Yani ışıkları açmam falan etkisi yoktu. Şu an size bir sesler geliyorsa bunun sebebi yağmurdur arkadaşlar ama olsun. Yağmur berekettir. Yağmura kızmıyorum. Şükürler olsun. Barajlarımız doluyor. Her zaman her şeyin iyi yönden e, bakmamız gerekiyor. Dün geç saatlerde aslında video çekmeyi düşündüm. Neden derseniz gerçekten sabaha kadar e, kendimi zor tuttum diyebilirim. Çeşitli ithamlar, çeşitli iddialar, çeşitli e, belli olmayan, e, sonunu getiremedikleri haberler, hepsine maruz kaldım. Sabaha kadar kendimi zor tuttum diyebilirim değerli takipçiler. Ama bugün iki video çekeceğim yine. Yine iki tanesi birbiriyle bağlantılı olacak. Birini anlamayan diğerini zor anlayacak ama bütün her şeyi analiz edeceğim. Dün kendimi tuttum ama bugün her şey konuşulacak değerli takipçiler. Kafanızın karışabileceği hiçbir durumda yaşanmayacak. E, bu videoyu yükledikten sonra da kısa süre içinde ikinci videoyu da yükleyeceğim. Merak etmeyin, bir saat içinde en geç yükleyeceğim. E, merakınızı da gidereyim. Bu videoyu izlemeden önce videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Öncelikle başlayalım. İkinci videoda kanıtlarımı sunacağım. Bu videoda neler olmuş, ne düşünüyorum onları konuşacağız değerli takipçiler. Dün neler oldu? Öncelikle bir magazin kanalı e, geri vites yaptı dedim. Bunun adı geri vitestir. Hiç kimse kusura bakmasın. E, aylarca size Hanker var, Hanker var deyip bir günde e, kafası karışan, bir günde Hanker yok diyebilen bir YouTube kanalı benim için e, pek bir şey ifade etmiyor değerli takipçiler. Herkese saygı duyuyorum. Herkesin yaptığı işe saygı duyuyorum. Ama eğer siz aylarca Hanker var deyip bu kadar emin konuşup bir günde fikriniz değişiyorsa, bakın bir günde ben e, buna saygı duymuyorum. Takip de etmiyorum. Bana atıyorsunuz şöyle şöyle dediler sizin hakkınızda diye, böyle böyle söylediler diye. Onların bizim hakkımızda ne düşündüğünün benim açımdan hiçbir önemi yok. Neden derseniz Nisa Bölükbaşı Barış Murat Yağcı aşkını ilk ortaya atan kişi, bak ilk kişilerden demiyorum, Bilal Bey'dir. Aylarca haberimiz yalanlandı. Böyle bir şey yok dediler. O magazin sayfalarının hepsi bize neler neler söylediler. Hepsi bir araya gelip bize neler neler söylediler. Yani aklınızın, hayalinizin alamayacağı şeyler. Ve biz aylarca haberimizin doğru olduğunu bildiğimiz halde e, o maruza kaldık, o kötü şeylere maruz kaldık. Bu nedenle şimdi onların bize tekrar bu tarz gelmesi de benim için bir anlam ifade etmiyor. Nisa ve Barış arkadaşı dediler. Ee, Barış Survivor'da kardeşim dedi, sonra çıktı tekrar aynı şekilde aynı tarz cümleler kurdu. Biz buradan e, aşkı yakalamaya çalıştık. O videoları ortaya çıkmasaydı bizim haberimiz hala doğrulanmayacaktı. Ne kadar üzücü bir durum değil mi? Evet, bunlara da maruz kaldık. Şimdi gelelim dünkü olaylara.
Dün bir magazin kanalı diyor ki Hanker yok arkadaşlar. Ee, Murat Akdoğan ve Hande Erçel e, beraberliğini ben diyor öğrendim. Adama sorarlar. Nereden öğrendin? Bir gazeteci olarak neden paylaşmıyorsun? Kanıtlarını sunacaksın. Bu iddia ile olacak bir şey değil. Ben iddia ediyorum. Benim kulağıma biri öyle söyledi, bu kulağıma da biri böyle söyledi. Böyle e, habercilik yapılmaz arkadaşlar. Dün neler neler yazmışlar bize de. E, ben takipçilere fanlara saygı duyuyorum. İstediğiniz kişilere veya kişilere inanabilirsiniz. Ama gerçekten e, bir haber sunuyorsanız, Hanker yok diyebiliyorsanız veya Murat Akdoğan ve Hande Erçel beraber diyebiliyorsanız bir kanıtla gelmeniz gerekiyor. Bu burada bir kalsın. Dün e, benim başarılı bulduğum bir gazeteci var. Daha önce de sizlere söyledim. E, muhabir arkadaş. Kendisini yakından tanımıyorum. E, uzaktan incelediğim, gözlemlediğim kadarıyla iyi bir muhabir. Akif Yaman'dan bahsediyorum. Yani o röportajları yapabilmek, o röportajda ünlülere o soruları sorabilmek kendini ne kadar geliştirdiğinin bir belirtisidir. Bunu bir kenara koyuyoruz. Daha önceki videolarımda da söyledim. Objektif olmak lazım. Fakat e, Akif Yaman'ı da bir konuda eleştireceğim. Bence gözlem yeteneği e, çok fazla gelişmemiş. Bana göre. Kendisine saygı duyuyorum. Soru sorma şekline, ünlülere olan hitap şekline saygı duyuyorum. Ama gözlem yeteneği farklı bir şeydir. Gözlemleyebilmek, verdiğiniz sorunun cevabını alabilmek veya alabilmek ve bunları değerlendirebilmek, bunlar gözlem işidir. Şimdi Akif Yaman dün canlı yayın yapmış. Neyse, canlı yayında şöyle söylüyor. Hanker vardı arkadaşlar, anlaşamadılar, ayrıldılar, e, aşk bitti. Peki madem aşk bitti, ne zaman bitti? Hande ve Kerem ayrıldı, ayrılır ayrılmaz Hande gitti Murat Akdoğan'ı mı buldu? Yani tutarsızlıklara bakabilir misiniz? Hande Erçel'le ilgili yapılan haberlerdeki tutarsızlık ve mantıksızlığa bakın. Hande Erçel öyle bir kadın mı? Yani hemen ayrıldım, hadi hoppa yeni birini buldum. Evet, bugünkü üslubum gerçekten birazcık e, insanlara da kızgınım. Gerçekten kızgınım. Dün neler neler yazılmış, dün neler neler söylenmiş. Akif Yaman'ı en azından bir noktada kutluyorum. Hanker yok dememiş. Yani haberine, e, yaptığı haberlere sadık kalmış. Evet arkadaşlar, Hanker var. Yalnız şu detayı anlamadım. Fanlar bana dedi ki Akif Yaman dedi işte Hande ve Kerem'in fotoğraflarını çekmiş. E, ispatı varmış ama o fotoğraflar diyor kameradan silinmiş. Bunu anlayamadım. Bir gazeteci eğer bir kanıtları varsa bu kanıtları paylaşmak yerine neden kamerasında, makinesinde tutar? Bunu da anlayabilmiş değilim.
Silindi olayına da katılamıyorum. Yani nasıl silindi fotoğraflar? Hani siz zaten e, yıllardır herhalde bu işi yapıyorsunuzdur ya da aylardır yapın. Yaşınızın küçük olduğunu biliyorum. Yani yeni biri değilsiniz. Alışmanız gerekiyor bu sürece. Nasıl silindi? Onlar da bende bir soru işareti bıraktı Akif Bey. Ee, size saygı duyuyorum. En azından haberinizin e, arkasında durmuşsunuz. Diğerleri gibi Hanker yok falan dememişsiniz. E, bu açıdaki, e, bu haberlerdeki kafa karışıklığınız veya bir şeyleri kendi açınızdan gözlemlemenize de saygı duyuyorum. Ama benim görüşüm Hanker'in e, var olduğunu söyleyip Hanker ayrıldı hemen Murat Akdoğan'la beraber oldu kısmına ben katılamıyorum. E, Hande Erçel'in öyle karakterde bir kadın olduğunu da düşünmüyorum. E, ve bu konuda sizlere katılmadığımın kanıtlarını da ikinci videomda paylaşacağım. Dün fanlardan bize de çok sayıda mesajlar gelmiş. Sizlere inanmıyorum diyen bir tane takipçi var. Şu an e, onunla bayağı bir konuştuk diyebilirim. Daha doğrusu bir iki yorum yaptım. Daha fazla uzatmadım yoksa sabaha kadar o öyle giderdi. E, ben benim için vakit değerli arkadaşlar. İstediğiniz herkese inanabilirsiniz. E, bu haberleri sunan işte kimi yalanlıyor, kimi doğruluyor. Hepsi çok e, işini iyi yapan insanlar aslında. Herkes farklı şekilde gözlemleyebilir. Buna bir şey söyleyemem. Akif Yaman bir şey görmüştür kendince. Demiştir ki hayır arkadaşlar artık bitti deyip kafası karışabilir. E, buna da saygı duyuyorum. Ama ben Akif Yaman'ın da Murat Akdoğan ve Hande Erçel beraberliğiyle alakalı iddia ediyor ya, emin olduğunu düşünmüyorum. Açıklamalarında bana evet eminim onlar aşk yaşıyor tarzında bir bakış ve duruş göremedim. Belki bir kafa karışıklığı var kendisinde. Belki e, bugün Hande Erçel röportajının yayınlanacağını söyledi. Demek ki o e, söylediği sayfada kendisine ait ki orada paylaşacağım diye. Baktım ona aitmiş. E, o sayfayı da zaten biliyorum. Şunu söyleyebilirim. Emin olmadığınız zaman bence fanların kafasını karıştırmayın. Çünkü ben e, dün vaktimi buna ayırdım. <laughs> Sonra da pişman oldum neden ayırdım diye. Emin olmadığınızı görüyorum. Her iki sayfa içinde konuşuyorum. Hanker yok diyen içinde konuşuyorum. Hanker var deyip ayrıldı. E, şimdi Murat Akdoğan'la beraber diyen Akif Yaman'ı da dinledim. Emin olan bir kişinin konuşmaları değil arkadaşlar onlar. Yani emin olan bir kişi olabilir. Biri benim kulağıma öyle söyledi, öteki benim kulağıma böyle söyledi diye bir haber yapmaz. Akif Yaman'ın kafasını karıştığı noktayı da sizlerle ben paylaşmak istiyorum. Benim gördüğüm. Hande Erçel'le diyor röportajımız diyor yarın yayınlanacak. Ama diyor bu konuda diyor Murat Akdoğan konusunda diyor inkar etmedi. Size bak adım kadar eminim. Şimdi videoyu çekerken o röportajı görmedim. Ee, bilmiyorum ne zamanda yayınlanır. Hande Erçel sorulara, bakın soruya demiyorum. Sorulara bence doğru dürüst cevap vermedim.
Yapım şirketi kesin demiştir bu konularla ilgili, özel hayatınla ilgili sakın konuşma diye. Hande Erçel de o bakış açısıyla gelmiştir. E, Hande Erçel ve Murat Akdoğan'ın e, bir beraberliğin olmadığının kanıtını sizlerle ikinci videoda net bir şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Böyle iddiaymış, o benim kulağıma öyle söylemiş, bu benim kulağıma böyle söylediğiyle e, ben video çekmeyeceğim. İnandığım bir doğrular varsa da en azından bunu araştıracağım ve bunun arkasında duracağım. Biri öyle dedi diye onun peşinden gitmeyeceğim. En azından bana yakışan da budur. E, tezlerimi de sizlerle paylaşacağım. Bu arada YouTube kanalıma gelen sorularla devam edip e, birazdan ikinci videoda kanıtlarla devam etmek istiyorum. Bana da yakışan budur. Dün bütün günüm buna ayırdım diyebilirim. Bilal Bey'in olmaması da tabii ki benim için e, üzücü bir etken. İnşallah en yakın zamanda da aramıza döner. Şu an tekrar söylüyorum, sağlık sorunları nedeniyle şu an e, video çekemiyor. Hatta şu an Bodrum'da da değil arkadaşlar. İstanbul'da bir e, hastanede diyebilirim. Kendisi iyi, merak etmeyin ama daha fazla detay veremem. E, umarım en yakın zamanda e, Bilal Bey'i de video çekerken göreceğiz. Ben inanıyorum. Zaten Bilal Bey'e bu konuda kesinlikle bir baskı yapmıyorum. Önemli olan her zaman ne iş yaparsanız yapın, nerede olursanız olun, her şeyin başı sağlık arkadaşlar. E, işleri de ben devraldım sayılır. E, ben daha fazla ilgilenmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince de bu nedenle iki kat, üç kat e, Bilal Bey'in de yokluğunu hissetmemek için ekstra bir çaba sarf ediyorum. Siteye haber girmenin, Instagram'a haber girmenin dışında. Bu nedenle biri bana şunu dediği için ona inanacak halim yok arkadaşlar. E, Bilal Bey'in öğrencisiyim ve bana yakışan da araştırmaktır. E, araştırdıktan sonra bir konuda yanılırsınız, o zaman da yanıldım diyebilmek de tabii ki büyük bir erdemlilik. Şimdi gelelim sizin sorularınıza. Dün e, çok fazla Akif Yaman'ın canlı yayınıyla alakalı bana mesajlar atmışsınız. Artık Hanker'e inanmadım ya da inanamıyorum diyen fanlar var. Çok şaşırdım. E, bazı fanlar var. Dün onlarla da sabaha kadar konuştuk galiba. Şunu söyleyebilirim. Bazı fanlar var gerçekten e, araştırıyorlar. Bakın, araştırmak önemli. Biri ne diyorsa, bu ben de dahil, onun peşinden gitmeyin arkadaşlar. Allah herkese irade vermiş, e, beyin vermiş, kullanalım diye. Araştırın. Size kim mantıklı geliyor ya da kendiniz araştırın, size ne mantıklı geliyor. Birinin fikrinin veya beyanının peşinde sürüklenmeyin. Bu doğru değil, bu doğru bir bakış açısı değil. İnandıklarınıza bir doğrulayın. Evet, ben şuna inanıyorum, sebebi bu. Dün izledim o YouTube kanalını, ben sizlere de şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım. Yani nasıl dedim, fanlar gerçekten bu sözlere şu an inanıyor mu? Neden? Ortada bir kanıt yok. Hani dersiniz ki Hande ve Murat Akdoğan el ele İşte göz göze diz dize fotoğrafını gördük. Olayı doğruladılar. Size inanacağım. Diyeceğim ki evet yani e, Hande ve Kerem ayrılmış. Murat Akdoğan'la bir beraberlik yaşayacaklar. Öyle bir durum da yok. Neye inandınız? Biri benim kulağıma bunu dediğine mi inandınız? Yapmayın Allah aşkına. Ee, bu arada Bige Ünal biliyorsunuz babası hayata gözlerini yumdu. Tüm bu e, olaylar yaşanırken Sen Çal Kapımı dizisi oyuncularının hiçbir şey olmamış gibi hikayeler paylaşması, empati yapmamaları beni gerçekten derinden üzdü. Eminim ki Bige Ünal'ı da derinden üzmüştür. Lütfen arkadaşlar, hepimiz sevdiklerimizi kaybedebiliriz. Bu sadece başkalarına has olan bir durum veya olay değil. Birazcık daha vicdan diyorum. Ve bu anlamda Hande Erçel'i de tebrik ediyorum. Çünkü kendisi de yakın zamanda biliyorsunuz annesi hayata gözlerini yumdu. Eminim ki annesi de e, Hande Erçel hayata gözlerini yummasaydı da Hande Erçel o arabaya atlar, İzmir'e Bige Ünal'ın yanına giderdi. Bunların hepsi vicdan, bunların hepsi karakter, bunların hepsi empati arkadaşlar. Hande Erçel'i gerçekten e, canı gönülden tebrik ediyorum. Dost dediğin, arkadaş dediğin, e, rol arkadaşı dediğin böyle olur. Kendisini yürekten kutluyorum. İşte e, bu tarz haberler yapıldığı Hande Erçel'in özelliğine bakın. Şimdi diyorlar ki Hande ve Kerem ayrılmış. Daha bir ay olmadan Hande Erçel Murat Akdoğan'ı bulmuş. Buna kim inanır? Kim inanır? Şimdi kanıtlarımla geliyorum değerli takipçiler. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.